Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün S-Craft'ta gelişme haritası yapmıştım. Böyle ben bir sürü ev yapmıştım gördüğünüz gibi. Hepsini tanıtmayacağım bugün. Şimdi arkadaşlar ben bir tane harita açtım. Şu harita. Ne oluyor lan, ben burada gelişmiştim, ölüyorum. Böyle bir harita açmıştım. Şimdi ben gelişme haritasına geliyorum arkadaşlar. Burada gelişme gördüğünüz gibi. Hiçbir şey görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanımda da İrfan var arkadaşlar.
Hiç bahsettim mi lan benden?
Benim arkadaşım. Şöyle kıralım. Arkadaşlar 20 abone veya 30 abone olursak yüzümü göstereceğim. Kır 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 kır.
He arkadaşlar, Oğuz Aslan'ın videosunu izliyorsanız da. Lan ne Oğuz Aslan'ı?
Oğuz Aslan'ın videosunu izliyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Biz izliyoruz.
Oğuz'u izlerken bir de benim şey yeni bir tane kanal açacak. Onu izlersiniz.
Evet arkadaşlar.
Adı şey
Bu adı karışık arkadaşlar.
Var. <laughs> Ya ben onu değiştireyim kanka, silindi zaten. Ben yeni tane isim koyarım.
Aynen silmişti bu. Oğlum madem silin niye söylüyorsun?
Kanka bir yıl sonra şey gelecek. Benim yeni kanalım gelecek.
Hı.
Onunla beraber şey Oğuz'la video çekeceğiz.
Oğuz değil, Oğuzhan. Şu adamı söylemeyi öğrenin.
Ben Oğuz Aslan'a alışmışım ya. <laughs> Arasında bir şey fark yok acaba.
Kanka balıklar.
Ben sana Oğuz Aslan mı desem?
Kanka ben buradan çıkamıyorum, göremiyorum.
Oğuz Aslan bu videoyu izliyorsan sevgilerimi iletirim.
Video izlese ben Oğuz Aslan'ın yerine benim kanalımı kapatırım. Oğuz Aslan bu videoyu niye izlesin amına koyayım, mal mı?
Kanka belki izler.
Niye izlesin, mal mı o çocuk?
Belki. <laughs> Kanka bazen mallı oluyor.
Belki belki. Oğlum
Tabii benim de çok zeki birisi olduğunu söyleyemem. Olsun.
sen de malsın, ben de malım. İkimiz de birbirimizden malız. Hadi lan taş balta. Ay taş balta. Kıralım. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Part 2'si de gelecek.
Kanka bir şey diyeceğim.
Eskiden birleşiyorduk arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımla. O arkadaşlarım gitti. İki tane kişi vardı, gitti arkadaşlar.
Kanka bir şey diyeceğim.
Şimdi ne kanka? Oğlum.
Oğlum. <laughs> Sen kim oğlum?
Hı? Ne var lan?
Oğlum kanka internetten aynı olmasıyla bağlanabiliyoruz.
O zaman getir kanka balonu. Arkadaşlar
Emin'in internetini biliyor musun sen?
ben de Emine bağlat.
Ne?
Emine bağlat.
Kanka öğrenebiliyorum ben şu an.
Arkadaşlar reklam gelecek çünkü biliyorum internet açıktı.
Söyleyeyim mi?
Ben kapatıp geliyorum, bay bay.
Kanka internetini kapat ama ya.
Geliyorum. Bay bay.